Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Kasiyeriniz. Bugün sizlerle birlikte BeamNG.drive oynuyoruz arkadaşlar. Arabalar süreceğiz ama arabalara testler yapacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle buradan bir araba alalım. Mesela bir tane şundan alalım. Şimdi arkadaşlar bunlara türlü türlü testler yapacağız. Arabamız geldi. Bu arada arkadaşlar okullar açıldı biliyorsunuz. O yüzden çok video atamıyorum. Bayağı bir ders ödev falan var. Uzun zamandır video atamıyorum o yüzden arkadaşlar. Evet ama bu test galiba kolaydı. Çünkü araba yani hiç zorlanmadı. Ben şu an drift atıyorum. Arkadaşlar ne yaptığımı bilmiyorum. Şimdi gelelim. Biz test yapalım artık. Mesela bir tırla düz bir duvara gidebiliriz. Bu arada arkadaşlar bu oyunda yapmamı istediğiniz testler varsa, kaza testleri, yorumlarda belirtirsiniz. Niye konuşamıyorum? Evet, şimdi koskocaman tankerle bakalım bu patlayacak mı şimdi çarpıcı? Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Ama nereye çarpacağız ki biz? Düz duvar var mı? Düz duvar yok galiba. Ama olsun, biz şöyle şuraya bir dalarız. Arkadaşlar şuraya dalacağım. Evet. Bu arada araçlardan inebiliyorum arkadaşlar. İnebiliyoruz. Gösteririm. Araçları kapılarını falan da açabiliyoruz. Oyun bayağı güzel. Evet, şimdi Full basacağız, dalacağız, bakalım ne olacak. Ama bu çok hızlı gitmiyor ki. Aradığımız kadar şey olmaz büyük ihtimalle. Hızlı bir araba alıp kaza testi. Oo. Güzel güzel. Arkadaşlar bu tarafta da yediği hasarı gösteriyor. Ne olduğunu falan. Evet, tır şu an gitmiyor. Evet, gitmiyor arkadaşlar. Şimdi bazı efektler falan var arkadaşlar. Elektrik yeri var mesela. Ama bu light bar dediği şey sadece polis arabalarında çalışıyor. Şuradan sağ sinyal verebiliyorsun. Buradan sol sinyal verebiliyorsun. Güzelmiş. Buradan dörtlüleri yakabiliyorsun. Farları da böyle yakabiliyoruz ama farları öyle yapmak zorunda değiliz. Tır aldı arkadaşlar. Şimdi R'ye bastığımda da resetleniyor. Baya güzel yani oyun. Şimdi burada fun stuff'lar var. Burada bazı şeyler yapabiliriz. Mesela teker lastiklerini patlattım. Gördünüz mü arkadaşlar? Araç ile gidiyor ama lastik patladı. Şimdi buradan baştan bütün her yeri açabiliyorsun. Etkileşime geçebildiğimiz her yeri. Ayrıca ben bu tapağı istesem kendim de kapatırım. Ama bunlar her şeyi yapıyor yani. Bu arada bu bütün araçlar için geçerli buradaki her şey arkadaşlar. Böyle bir şey varmış. Bu da yine bir şeyleri devirdi. Break diye bir şey var arkadaşlar. Bu her şeyi böyle komple tır darmadağın oldu. Tuzla buz oldu. Şimdi buradan bum var. Bir anda patlıyor. Ama tanker patlamıyor arkadaşlar. Ya da ben bilmiyorum, patlıyor da olabilir. Buna basınca da ateş soluyor. Evet. Baya güzel şeyler var. Burada normal fire da var. Burada Forge Fire var. Bekle, Forge Fire ne farkı varmış? Onu anlayamadım çok arkadaşlar. Onun dışında buradaki her şeyi gösterdim. Şimdi bu turu bir daha bir resetleyelim. Şimdi arkadaşlar F'ye basıp da gidebiliyoruz. Bakın bunlara tıklayınca da şeyleri açılabiliyor. Şimdi bir daha F'ye basıp bu araca bineceğiz. Şimdi bu araca bindim. Bir tane de polis arabası biz çıkaralım.
Polis arabası olarak şu olabilir. Şuradan bir polis arabası. Polisler olsun. Almanların polis arabası galiba bu. Ne oldu? Heh, evet. Şimdi ben şu tırı bir sileceğim arkadaşlar. Yok, buradan değil. Yok, buradan değil arkadaşlar. Nereden? Ha, şu manage'den bunu böyle silebiliyorum. Seçebiliyorum. Çevirebiliyorum. Home galiba eve döndü. Yani eski yere döndürüyor. Set home diyor. Bilmiyorum. Bu da clone yapıyor arkadaşlar. Şimdi biz şu araçla bir gidelim. Ya da dur ya. Heh, tamam. Şimdi taba bastım ve diğer araca geçtim. Arkadaşlar şimdi burada fan stop yok, fan stop değil. Heh, al diyor. Al deyince burada bir şeyler var arkadaşlar. Mesela follow me'ye bastığımda bu polis beni takip edecek. Ama kovalamıyor yani, takip ediyor. Ben durunca o da duruyor. Follow zaten takip etmek. Chase me'ye bastığımda ise bir polis gibi beni kovalıyor yani arkadaşlar. Bak durdum. Geliyor. Bodozlama geliyor bak. Gördünüz mü? Vurdu. Ben de şöyle bir drift atayım. Oo. Bu polis biraz uykucu. Aslında arkadaşlar burada çok kaza testi yapamadık. Bu biraz tanıtım videosu gibi oldu. Bir dahaki videoda yaparız. Şimdi başta burada eğlenceli şeyler. Uçuyoruz. Arkadaşlar flee dediği şey de flee'ye bastığımda da o benden kaçıyor. Ben onu kovalıyorum arkadaşlar. Nerede şimdi o polis? Şu anda ben onu kovalıyorum. Ya ben geldim buraya yine. Dur bekle şimdi. Şu taba bir basalım. Sen resetlen bakayım. Evet arkadaşlar bakın benden kaçıyor şu an. Benim onu bulup hemen şey yapmam lazım. Yakalanmam. Nerede polis arabası? Nerede ya bu? Bu şeylere gitmiş.
Bekle ya. Biz neredeyiz? Yok, burada değil bu arkadaşlar. Şuralarda bir yerlerde galiba. Dur bir arkadaşlar. Reset al vardı orada. Evet. Polis bizi aynı yerde doğmuyor ama ya. Polis başka yerde. Tam bakın arkadaşlar, ben de şu araçta göstereyim mavili de. Şu an benden kaçıyor. Basalım. Şimdi stop dediğimde de duruyor. Olması lazım. Aynen. Bir de burada trafik var arkadaşlar. Start trafik dedim. Şimdi burada trafik olacak ama nasıl bir trafik olur bilmiyorum. Bu daha çok şehir haritalarında daha iyi olur. Şurada bir şey gördüm. Bunu anlamadım arkadaşlar. Bu galiba aracın şeyiyle ilgili. Onun dışında çok da bir şey yok arkadaşlar. Oyun böyle. Gayet iyi. Bu videoda çok kaza testi yapamadık. Siz de artık hangi araçlara hangi kaza testlerimi yapmamı istediğinizi söylersiniz. Ya bu oyunu bazıları GTA 5 ile karıştırıyor arkadaşlar ama değil. GTA 5 farklı bir oyun. Yani GTA 5'in farklı bir oyun olduğu biliyordur zaten herkes de. Ya bu oyunda daha çok araba çeşidi var. GTA 5'te modula yapıyorlar. Bu oyun sadece kaza testi. Evet. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.